Seninle alakalı bir soru gelmiş hocam.
Dinliyorum.
Ramazan Hoca geçimini nasıl sağlıyor diyorlar.
TikTok, Instagram, YouTube'da zaten Diyarbakırlı Ramazan Hoca kanalım var. Ben açık konuşayım. Videolarımdan hiçbir maddi çıkar almıyorum, kazanmıyorum. Yani kazanan insanlara da lafım yoktur. Ben herkesi kendim gibi göremem. Birbirimize doğru olalım. Allah bizi görüyor. Yani ben dengeli gidiyorum. Peygamberimiz diyor ya, her şeye haram demeyin. Allah bazı şeye haram dememişse unutundan dolayı değil, rahmetindendir. Ben geçimimi Diyarbakır'dayken mezarlıkta ağaçları budardım, sulardım, temizlerdim. Tespih satardım. İşkur'da, inşaatta çalıştık. Temiz halal. 2 yıllık Adalet Meslek Yüksekokulu mezunuyum. Okul okuduk. İşçilik yaptık halal temiz. İstanbul'da da zaten ben 7 aya yakın İstanbul'a gelmişim. Çay ocağı işletiyorum. Çay, kahve, tost, kahvaltılık, su, soda ve tespih satarım, rızkımı kazanırım. Din tüccarlığını da sevmem. Çünkü din tüccarlığı insanı aşağılık bir durumuna düşürür. Uyarıcılar asla dinle geçilmezler. Bütün peygamberler de çalışmış, çalışmak zorundayız. Asla din tüccarlığı da yapmam. Bunu da diyorum yani.